Pet Okulu'ndan herkese merhaba. Yanımızda öğrencimiz Romeo var. Yavru bir Maltese Terrier. Bize şu an temel itaat eğitimini sergiliyor. Sol tarafımızda bizi çekiştirmeden sakin bir şekilde yürüyor. Gayet güzel. Yavaşça duralım, otur diyelim. Süper. Tekrar takip diyoruz. Aferin sana Romeo. Dönelim bu tarafa doğru. Otur diyelim. Yeri gösterelim. Yat. Süper. Atalım kayışını yere. Bekle deyip ayrılalım. Bekle komutundayken eğiticisi onu çağırana kadar kesinlikle kalkmaması gerekiyor. Evet. Aferin sana Romeo. Yanına geçelim şimdi. Doğruyu yaptığı için aferin deyip sevebiliriz öğrencimizi. Takip deyip tekrar yürüyüşe devam ediyoruz. Aferin sana Romeo. Yavaşça duruyoruz. Otur, bekle. Bir de otur beklesine baktık. Biraz bekledikten sonra öğrencimizi çağıracağız. Evet, gel komutuyla çağıralım öğrencimizi. Süper. Otur diyelim. Çok güzel. Romeo eğitimi başarıyla tamamladı. Aferin sana Romeo. Aferin sana.